Letterbox Türkiye yarı final heyecanıyla devam ediyor. Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buradaydık zaten.
Nasılsınız?
Yine geldik.
Buradaydınız.
Evet.
Evet ama heyecan nasıl?
<laughs>
Sana sormuyorum.
Bana sorma.
Melike,
Şu an daha iyiyim.
<laughs>
şu an daha iyi değil mi?
Evet, ilk etabı geçtik.
Yarı final
Şu an daha bir rahatladım.
değil mi? 3-1 ile geçtiniz.
Evet.
Tebrik ediyorum sizi.
Evet. Teşekkür ederiz.
Hemen sağıma bir döndüm. İzlediniz arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz?
Yani bence çok iyilerdi.
Değil mi?
Dişli bir rakip diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs>
Ben gençlerden her zaman bir çekinirim.
Evet.
<laughs> Onların dinamizmi tabii bir de öğrencilerden.
<laughs> Öğrencilerden.
Bize göre daha yüksek.
Evet. Evet, enerjileri yüksek.
Peki efendim.
Aynen.
Tamam. O zaman daha da uzatmayalım. Yarı finalde olduğumuz için kimse arkaya gitmeyecek.
Hı hı.
Soruları cevaplarken aramızda karşı tarafa mümkünse duyurmadan istişare edebileceğiz.
Tamam.
Tamam.
Hazırız anladığım kadarıyla.
Hazırız. Hı hı.
Hazırız.
O zaman daha da bekletmeyelim kimseyi efendim. Bakalım yarı finalimizin ilk kelimesi neymiş? 9 harften oluşan bir kelime. İpucuysa ünlü kişi, hemen sağıma döndüm.
Hmm.
Arkadaşlar ilk harfimizi.
Sen başlamak ister misin?
Yo, sen başla.
Peki.
Yani hiçbir fikrimiz yok zaten.
<laughs> Çok centilmen.
Evet. Ateş topu var elimizde bir ondan.
<laughs> M harfi rica edebilir miyim?
Teşekkürler, buyurun. Neden olmasın? M harfimiz var mıdır efendim? M. İki tane birden var.
Hmm.
Yerli de olabiliyor, yabancı da olabiliyor bu arada arkadaşlar.
Tamam. Tamam, söyle. Hı hı.
Ben C harfi rica ediyorum.
Neden olmasın? C harfimiz var mı? C. Ne yazık ki yok.
Hmm.
Hanımlar?
Benim bir tahminim var.
Şimdiden.
Evet. Bir deneyelim. Bakalım ben bir söyleyeyim.
Peki.
<laughs> Senin var mı?
Evet. Söyle. Hayır, benim yok. Sen söyle.
Ben bir H harfi rica edeyim.
Tabii ki. H harfi var mı? H. Hadi bakalım.
Bir A harfi rica edeyim.
A harfi istendi efendim. A.
Var mı?
Var.
Geldi. Ona da geldi. <laughs>
Evet.
Bir bana gelmedi.
Size geldi.
<laughs> Ben
<laughs>
Devam et.
şaşkınlıkla izliyorum bu kadar erken.
Aynen.
Evet arkadaşlar bravo.
Bravo. <laughs>
E.
Evet.
Bir R harfi rica edeyim.
R harfi.
Evet, R harfi.
R harfi.
B harfi.
Efendim?
B.
Aa,
B.
Evet.
B harfi. Peki. Ben de şu an anladım. Şu an anladım arkadaşlar.
evet. İnanılmaz.
Bravo.
İ harfi.
İ dendi. İ harfi var mı?
Son olarak da U harfi rica ediyorum.
Son olarak da U harfi rica edildi efendim varsa.
<laughs> Rica ediyoruz. Müthiş.
Tebrikler bu arada.
Çok çabuk aydınlandın.
Hamur abi tekte bildi yani.
Yok yani, evet.
Tekte.
Bilinen ilk kanunların
Bravo.
Evet.
Evet.
yazarı.
Hammurabi kanunları.
Evet.
Nereden bildin?
KPSS'ye çalışmak burada işe yarıyor çünkü. <laughs>
Biz tabii
Doğru. Aynen.
KPSS tam olarak burada mı
Evet.
Aynen, tam olarak burada işe yarıyor.
işledi?
10 sene önce girdiğimiz için <laughs> bizim
Aynen.
Peki neler biliyorsun Hammurabi hakkında?
olmadı.
Kanunlarının olduğunu, kısasa kısas bir anlayışının olduğunu hatırlıyorum ve biliyorum.
Hı hı.
Aynen.
Tamam. Bana yetti.
Ya bana da yeter.
<laughs> Kesinlikle. Melike sen hatırladın mı hamuru?
Evet. Ben de liseden biliyorum. Yani liseden kalmış ama hani o kadar aydınlanmadım hemen
<laughs>
Taze bir KPSS'li ile
Tuğçe gibi.
Aynen.
karşılaştırılamaz tabii ki.
Evet.
Evet. Çok hızlıydı.
Çok iyiydi. Döndüm size. Arkadaşlar 1-0 geridesiniz ama inanılmaz bir kelimeyi bildi.
Evet.
KPSS bonusu diyelim buna.
Evet.
Hakikaten.
Bazen hayatta yapılacak bir şey yoktur ya.
<laughs> Tam olarak o anlardan biri.
Ben öyle bir an yaşadık, o yüzden ben de okey ya.
<laughs> Çaresizce böyle baktık.
Aynen öyle.
Aynen böyle bir tamam.
Buna yapacak bir şey yok yani.
Saygılar dedik.
Saygılar.
Saygılar.
Aynen.
Teşekkürler.
Evet, aynen.
Şu an buradan devam edeceğiz yolumuza.
Aynen arkadaşlar. O zaman hazır mıyız?
Hiç başlamamış gibi bir daha baştan
Tabii. Tabii tabii.
Baştan.
Evet, 0-0'ız.
başlıyoruz.
0-0.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Biz de aynı şekilde rehavete kapılmıyoruz.
O zaman bakalım yarı finalimizin ikinci kelimesi neymiş? 5 harften oluşuyor. Tek kelime. İpucumuzsa hayvanlar alemi. Döndüm soluma.
Sendeyim.
1-0 önde olan takımla başlayalım dedim.
<laughs> Evet.
A harfini alalım.
Tabii ki A harfi var mı? Ne yazık ki yok. Sağıma döndüm hemen.
Ben söyleyeyim.
Söyle.
P harfi rica ediyorum.
Tabii ki P harfi var mı? P. Ne yazık ki yok.
Biz de Ş harfini alalım.
Tabii ki Ş harfi var mı efendim? Ş. Hayvan besliyor muyuz arkadaşlar peki?
Bizim kedimiz var.
Evet, bizde var.
Neydi adı?
Patik.
Patik.
<laughs>
<laughs>
Robotun yanında gezen.
Evet.
Ha, okey.
Evet, aynen.
Tamam.
Biraz kaçıyor ama ondan ama yani artık
Olsun. Alışırlar ileride.
Ama kedilerin elektrikli süpürgeye olan o korkusu beni çok her defasında çok
alışır yavaş yavaş.
Yok köpekler de var.
şaşırtıyor. Çok öyle mi?
<laughs> Tabii tabii köpekler de var.
Yani çok inanılmaz korkuyorlar.
Ya.
Çok komik geliyor bana.
Sesi yüzünden herhalde.
Sesi yüzünden galiba.
Çok irite oluyor tabii.
Evet.
Evet, evet. Ama iyi ki varlar.
<laughs>
Gerçekten.
<laughs> Olmasalar olmazdık.
<laughs> Yok, kediler, köpekler gerçekten iyi ki varlar.
Evet. <laughs> Kesinlikle öyle.
Beni çok mutlu ediyor gerçekten. Çocuğum, yani resmen çocuğum.
Çok iyi anlıyorum. Ben de öyle hissediyorum çünkü.
Evet. Hı hı.
Hanımlar sizin var mı peki?
Benim kedim vardı. 2 sene önce vefat etti.
Ya.
O yüzden onu çok üzülerek söyleyemiyorum. Hani çok konuşmak da istemiyorum.
Canım benim.
Çok üzüldüm o zaman. Hani çok zor atlatmıştım.
Başın sağ olsun.
Teşekkürler.
Sende var mı?
Ben de sadece bir balık. Balık, aynen.
Ne güzel. Ne kadardır sende?
Ne kadardır bende? Bir 3 aydır falan.
3 aydır bir balığımız var.
Yeni, aynen.
Adı var mı?
Evet, bir balık. Adı yok.
Şu an koymak ister misin bir isim?
<laughs> Yok, aslında var.
Ne? Bir arkadaşın adını mı koydun?
Evet.
İzler mi programı?
İzler.
Kulağıma söyle.
Olmaz.
Peki tamam.
<laughs> Aynen.
Elimden geleni yapıyorum. Tamam arkadaşlar. Nerede kaldık? Ben şeyi unuttum.
Evet, bizdeyiz.
Evet, karşıdaydı.
Evet.
Bizdeydi sanırım.
Lütfen bir harf rica edeyim arkadaşlar.
<laughs> Ben söyleyeyim.
Buyur sen söyle.
Tamam. Ben L harfi alabilir miyim?
Tabii ki. L harfi var mı? L. Ne yazık ki yok. Soluma döndüm.
Söyle, söyle Eminim ki.
<laughs> Tuğçe emin olmayacağım.
Aynen.
Söyle. Hadi söyle.
Söyle, sende sıra. <laughs> Bir harf çıksın, ben o zaman tahmin Diyelim, S diyelim.
S diyelim.
S'den de efendim. S harfimiz var mıdır?
Hmm.
Melike Hanım'ın şansına bir S harfi geldi.
Biraz düşünelim.
Heh.
Evet.
F harfi diyelim.
Neden olmasın? F harfi dendi. F harfimiz var mı? Ne yazık ki F yok.
Ben söyleyebilir miyim? Ben V harfi alabilir miyim?
Tabii ki V harfi var mı? V. V de yok.
Aa, değilmiş.
Direkt V deyince benim de
Bilemiyorum.
Evet.
aklıma gelmişti ama değil.
Hayvanlar alemi. Bak
Ne
Ne
orada kal.
olabilir ki?
olabilir?
Bunun daha geniş bir şey düşünmemiz gerekiyor bence.
Hayvanlar alemi mi?
Basit de olabilir ama.
T diyelim mi? Hangisini diyelim? T.
T diyelim, tamam.
Tamam, T diyelim.
T.
Evet, T.
T harfi dendi. T var mı? T varmış. T ve S. Bir harf daha rica edelim.
Ne söyleyelim?
U diyelim mi?
Diyelim.
U diyelim. U alalım.
U demek istediler. U var mı efendim? U. Ups. Döndüm sağa mı?
Evet. Biraz kritik, kritik, kritik bir aşamadayız.
Yani biraz düşünebiliriz de ama zorlayıcı.
Evet.
Hı.
Alem.
Gelmiyor hiç aklıma.
Hayvanlar alemi. Alemi.
E, ha. O harfi alalım mı?
Olur ya, benim de içimden o yani.
O mu geçti? Tamam. O harfi alabilir miyim?
Tabii ki O harfi var mı? O.
Hmm.
O da yok. Döndük sola.
Alemi.
E diyelim.
Hayvanlar alemi.
Evet, E diyelim.
E diyelim aynen. Bir E alalım.
Peki niye olmasın? E harfi var mı efendim? E. E de yok.
Ben söyleyeyim.
Tamam.
Z harfi rica edeceğim.
Z harfi var mı? Z. Z de yok.
Bilir ya.
Sesli mi söylesek?
Geldi gitti. <laughs>
Ya da sesli söylemeyelim. Sessiz söyleyelim. Diğer tarafa geç.
Tamam, sessiz söyle.
T.
Söyle.
Dın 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 dın.
Y söylemek istiyorum ya.
Tamam, söyle.
Y.
Y dendi efendim. Y harfi var mıdır? Ne yazık ki Y de yok. Döndük sağımıza.
İ alalım.
İ alalım.
Evet, İ alalım.
İ harfi var mı? İ.
Buldum galiba.
Ne yazık ki yok.
Ne olabilir ya?
Ah.
Bir tahminim var ama bilmiyorum. Tam da emin değilim.
Peki.
I demek istiyorum.
Tabii ki I harfi var mı arkadaşlar? I.
İnisiyatif aldım ama.
Yok, söyle.
İki tane birden.
R diyelim.
Tabii ki. R harfimiz var mı arkadaşlar? R.
Tebrikler.
Tebrikler var.
Tırıs.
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 Arkadaşlar vız gelir, tırıs gider.
Tırıs gider. Evet.
Nedir ama tırıs?
Bilmiyoruz.
Aa, bilmiyorum.
<laughs>
Bilmiyorum.
Atların kısa adımlarla hızlı yürüyüşü.
Tırıs.
Rahvan değil, tırıs.
Aa, tırıs.
Rahvan.
Değil,
Ha.
Rahvan'ı biliyoruz
Evet,
tırıs.
ama tırısı
Rahvan'ı.
Tırıs.
bilmiyoruz. Evet.
Tırısı da öğrenmiş olduk.
Evet.
Vız
Öğrenmiş olduk, evet.
Evet. Evet.
gelip tırıs gitmenin çok da iyi bir gidiş olmadığını anladık.
Tırıs gider. Evet. Biz hiç
Aynen öyle.
Tırısın.
unutamayacağız. O kesin.
<laughs> Kesinlikle.
Yani <laughs> bazı
<laughs>
Zorlandım.
öğrenmeler çok kalıcı oluyor. <laughs> Bu onlardan birisi
Evet, şu an
Sormayın.
oldu.
unutamayız artık bunu.
Sınıftan daha tecrübeli oldunuz mu?
Evet, aynen.
Aynen.
Kesinlikle kalıcı öğrenmelerin hastasıyız bu arada.
Kalıcı. <laughs>
Evet efendim, durumlarımız 2'ye 0.
Yüzümüzü.
Sıfır kıymetli bir sayıdır ama.
Bravo. <laughs> Bravo.
<laughs> Tabii.
Çarpmada ve bölmede yutar. Toplamada ve de çıkarmada etkisizdir. Doğru mu efendim?
Evet.
Teşekkür ederim.
Yani bölme de çok yutmaz ama.
Bölmede
<laughs>
Yutmaz. Tamam.
biraz
Bölmeyi bir daha tartışabiliriz.
Evet.
ben bölmeyeyim dedim ama
Bölmede sonsuzluğa gidiyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Orası kritik bir yer yani.
yeri fark ediyor.
Evet.
Yeri fark ediyor.
Evet, aynen.
<laughs>
Doğrudur efendim. Peki, teşekkür ederim bilgilendirme için.
<laughs> Rica ederiz.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırız.
2-0 öndesiniz zaten.
Evet.
Evet, biraz rahatlama geldi. İnşallah zararı olmaz.
Rehavet olmasın, rahatlama olsun.
Aynen, değil mi?
Özellikle
Evet.
<laughs> Tamam.
rehavet yok arkadaşlar.
Biz birazcık toparlanmamız gerekiyor ama iyiyiz bence.
Aynen, lütfen. Kesinlikle iyisiniz.
Rahat.
Çok şeyin üstesinden geldik. Bunun da üstesinden geleceğiz ya şu an.
Belli ki, belli ki efendim. O zaman madem herkes hazır, yarı finalimizin üçüncü kelimesi bakalım neymiş? 11 harften oluşan bir kelime, ipucuysa insan vücudu. Döndüm sağıma.
Biz de başlıyoruz.
Taner Bey, Seda Hanım, evet.
Tamam. Rastgele bir harf söyleyeyim.
11 harften.
Şu an zaten yapacak çok bir şey yok yani sadece.
Aynen. R harfi alabilir miyim?
R harfi istendi. R harfimiz var mı? Ne yazık ki R yok. Döndük sola.
K diyelim mi?
Değil.
K diyelim.
Tabii ki K dendi.
Aynen.
K var mı? Ne yazık ki yok. Hemen sağa döndük. Yine rekor ellere koşacağız gibi burada.
<laughs> Aynen.
Harf bulmadan ne kadar devam edebiliriz? Buyursunlar.
Evet. Sen söyle ya.
Ben yumuşak G demek istiyorum.
Ha.
Neden olmasın? Yumuşak G'den de. Yumuşak G var mı? Çokça söylenmez bizde. Buyurun.
Yok yok.
Neyse olsun.
Sessizden devam edelim bence.
Şöyle omurga, uzun bir şey.
Evet. M diyelim mi?
Diyelim.
Şu an için çıkarabileceğimiz hiçbir şey yok ya.
M diyoruz.
Evet.
M denmek istendi efendim. M harfimiz var mıdır? Ne yazık ki M de yok. Hoppa, döndüm sağ tarafıma.
Sesli harf mi söylesek acaba?
<laughs> Kemik olarak.
Bence sessizden devam edelim.
Tamam, H söyleyelim mi?
Ne olur.
Onlar ayrı.
H harfi alabilir miyim?
Tabii ki H harfi var mıdır? H. H de yok. Olsun. Sola döndük yine.
Hiçbir şey bilemeyen ödül var mı?
<laughs> Rekora gidiyoruz
Onu bir soracağım ben çıkış.
<laughs>
çünkü.
<laughs>
P demek istiyorum ama diyelim mi?
De bakalım.
P.
Tabii ki P harfimiz var mı? P. Bir tane çıktı. Çıkmazdı ama çıktı.
Evet.
Buyurun efendim.
Bence bir A diyelim. Sesli harf söyleyelim.
Yok, çıkmadı.
Ne dersin?
Diyelim evet. Bir A.
Belki bir yardımcı olur.
Evet.
A diyelim biz.
Ortak akıldan A geldi efendim. A harfimiz var mıdır?
Ama H yok ki.
A. Olsun.
O söyleyelim mi? O harf. T mi?
İnsan vücuduyla alakalı ne olabilir arkadaşlar?
Söyleyelim O harfini ya.
Tamam, O harfi alabilir miyiz?
O harfi.
O harfi istendi. O harfimiz var mı? İki tane birden. L. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Tamam.
L harfi alalım.
Tabii ki L harfi var mı? L. Bir tane var.
İ.
Bulan var mı arkadaşlar?
Hmm.
İ.
Başı var mı? Birkaç harfi var.
Hmm. Liposuction gibi lipo yağla. Lipo ile ilgili bir şey olabilir aslında, değil mi?
Harf rica edelim artık arkadaşlar.
İ. İ harfi alabilir miyim?
Tabii ki İ harfi istendi. İ harfimiz var mı?
Hmm.
Aa,
İki tane birden var.
Bu. T.
Kızlar buldunuz mu?
hayır.
Biraz fikir alışverişi yapıyoruz, tahmin.
Hakkınızdır.
Biyolojiden yürümeye çalışıyoruz.
S. Tamam.
Hmm.
S harfi alabilir miyim?
Tabii ki. S harfi istendi. S harfimiz var mı arkadaşlar?
Aynen.
Biz burada konuşurken <laughs>
Oo.
Evet.
buluyorlar.
Olaylar olmuş. Buyursunlar.
Tabii, değil mi?
Hı hı. Aynen.
U harfi alabilir miyim?
Tabii. U harfi var mı efendim? U da var.
Tamam. Yavaş yavaş gidiyorum <laughs> yanlış yapmayayım diye.
Aynen.
C değil mi?
C'den bahsediyorsun, J'den mi?
C.
C. Lipo.
C harfi alabilir miyim?
Tabii ki C harfi istendi. C harfi var mı? C de var.
Doğru
Bravo.
Aynen.
gidiyorum diye <laughs> düşünüyorum.
Çok iyi gidiyorsun. Evet.
Yani Tion yani.
Evet. T harfi alabilir miyim?
T harfi.
Hı hı.
T'den de efendim. T harfimiz var mıdır? T de var.
Bunu ben söyleyeyim mi?
Söyle, bitirişi sen yap.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Evet. Demiştik. Zor koşullardan geleceğiz.
Kazanmayı bildik.
Evet. N harfi alalım.
N harfi istendi efendim. N harfi var mıdır? N.
Yavrum.
Liposuction.
Güzel.
Bir attık üstümüzden o
Evet.
Attınız.
Evet.
Evet.
şeyi, devam ediyoruz.
Liposuction'da deri altı
Evet.
Açıldılar.
Tebrik ederiz.
yağlarının bir aletin
Evet.
Toparlanmamız lazım, açıldılar.
vakumlamasıyla almasıymış arkadaşlar.
İngilizce kelime olduğu için aslında bir şüpheye düştüm ben.
Evet.
Evet.
Ama okey.
Okeyiz. Bravo.
<laughs> Teşekkürler.
Direniyoruz.
Direnmiyorsunuz. 2-1 öndesiniz arkadaşlar.
<laughs> Evet, o da doğru.
Direnmek öyle bir şey.
Biz
<laughs>
Direnler
direniyoruz.
Evet, onlar direniyor,
bravo.
Direnen
<laughs>
doğru.
taraf.
Aynen.
Direnen taraf bu taraf.
Aynen.
Allah'ını seven defansa gelsin. <laughs>
Bravo. Direnen böyle oluyor direnmek.
Evet.
Bu taraf daha rahat oluyor.
Evet.
Sizin rehavete kapılmamanız gerekiyor.
Evet.
Sizin
Bizim biraz gaza gelmemiz
Evet.
hem de neye kapılmamak gerekiyor?
gerekiyor bence.
Karamsarlık, rehavet.
Karamsarlığa, evet tabii.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, hazırız.
Hazırız.
Biraz daha bekleyebilirim sizin için.
Yok.
Tamam, okey, tamam.
Yo, hazırım, hazırım. Hı hı.
Peki. O zaman yarı finalimiz dördüncü kelimeyle devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yarı finalimizin dördüncü kelimesi neymiş? Dört kelime 15 harften oluşuyor. İpucumuzsa kültür. Soluma döndüm efendim. Hanımlar.
Hiç bilmediğimiz <laughs> kültürümüz var tabii ki, olmaz mı?
Kültürünüz yok mu? Tamam.
Şu ikili bence <laughs> düşündüğümse.
<laughs> Buyur o zaman.
V diyelim.
<laughs>
V, V, V harfi sadece V.
V, evet.
Evet.
V. Ne yazık ki
Aa, değilmiş.
Değilmiş.
düşündüğün değilmiş.
<laughs>
Olsun.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Başlıyorum bir tanesiyle. B harfi alabilir miyim?
Tabii ki B harfi var mıdır? B. Bravo. Sondan bir önceki harfimiz B'ymiş efendim son kelimede.
Sessiz harfle ilerleyelim diye düşünüyorum ama ne yapalım?
Henüz erken ya.
Sessiz harf diyorum.
Ha, okey.
Aha.
Sesli anladım, pardon. K diyelim mi?
Söyle, evet aynen şu an tahmin edemeyiz.
K alalım.
Tabii ki K harfi var mıdır?
M neyle ilgili olabilir onu bile.
K. Ne yazık ki K yok. Döndük sol tarafa.
O zaman 2 ne V,
Melike Tuğçe.
Evet.
K.
Evet.
M diyelim mi?
Diyelim.
M diyelim.
Tamam. M dendi.
Olabilir yani orayı bence düşünmeye gerek yok, o en son.
M harfi var mı arkadaşlar? M de yok. Döndüm.
Kültür varsa şey vardır ya. Şiir.
Bravo.
Ben şey demek istiyorum.
Tamam.
Harika bir mantık. Ş harfi var mı arkadaşlar? Ş. Ups. Ama iyiydi. Buyurun.
G demek istiyorum.
Tamam, içinden öyle gelmiş.
G diyelim.
Niye olmasın?
Kültürel bir şey.
G geldi. G harfi var mı arkadaşlar? Bir tane var.
O zaman
Sonra orada yardımcı olur mu?
Muhtemelen onu söylemeyelim o zaman.
sonrası için bence söyleriz eğer.
Tabii ya, söylesen bir şey
Biz
Farklı bir şey
olmaz.
bence onu da söyleyelim.
söyleyelim.
Buyurun.
İ diyelim biz.
Tabii ki İ harfi var mıdır? İ. Gibi.
Çıkmadı başka yerden ama. <laughs>
T diyelim mi?
Diyelim. T.
T. T var mı efendim? Ne yazık ki T yok.
Olsun.
Sağa döndüm. Sonu gibi. Arkadaşlar ne gibi?
Ne gibi? Yani şu anda bir tahminim yok. Harf söylememiz gerekiyor bence.
Evet.
Var mı aklından geçen bir şey?
Z.
Tamam. <laughs> Çok rahat değil mi?
Yani çok rahat, çok profesyonel.
<laughs> Z. <laughs> Biliyormuş gibi.
Sanki yıllardır Z'yi söyleyecektim, bu anı beklemiş.
Z.
Z mi abi?
Z.
Peki Z harfi var mıdır arkadaşlar? Z.
Bir şey vardı öyle.
Olsun.
Yok.
D harfi alalım.
D harfi var mı efendim? D. İki tane birden var. Bravo.
A diyelim.
Tamam.
A diyelim. A alalım.
Tabii ki A harfi var mıdır efendim? A. Bir tane var.
Y.
Değil mi gibi?
Y mi?
Hı hı.
Tamam, Y olsun.
Y diyelim bir de.
Y.
Hı hı.
Y harfi var mıdır efendim? Y. Peki.
I desem.
Evet. Evet.
I diyelim.
Mantıklı.
Peki. I harfi var mı arkadaşlar? I. Bravo. I da var.
Ne desek? <laughs>
Birlikte karar veriyorsunuz zaten.
Evet. Ne diyelim?
Ama ne anlamı var?
Tamam.
Ne diyelim? Ne?
Tamam. N harfi istendi. N harfi var mıdır arkadaşlar? İki tane var.
Yın. N mi? N.
En dibi olmuyor.
<laughs> Olmuyor. Ay, beynimiz.
İlginç.
Arkadaşlar bilmiyorum. Bugün editörlerimiz harika çalıştı.
Bilmiyorum.
He.
Öyle mi?
Evet.
Buyursunlar.
O diyelim.
O mu?
Hı hı.
Peki O harfi var mıdır? O. O da var.
R diyelim.
R'den de R harfi var mı? R de var.
Ö diyelim bir de.
Peki.
Hı hı.
Ö'den de efendim. Ö harfi var mı? Ö de var. Son olarak Ü var mı efendim?
Son olarak Ü diyelim.
Ü. Ayın 14'ü gibi anlatıyorum.
Burada
Evet.
Yüzü çok güzel olan hanımefendilere denir. Ayın 14'ü gibi.
Evet. Biz
Arkadaşlar.
bu
son şeye doğru bildik aslında da ama.
Evet.
bizi sayısal olarak vurduğunuz için de teşekkür ediyorum.
<laughs> Ne demek?
Yani burada matematikçiyi matematikçiye
Ne demek?
Evet.
kırdırdılar böyle <laughs> falan.
Ne edebiyat hocaları ne sosyologlar geldi geçti.
Evet.
Arkadaşlar sormayın.
Böylesi görülmedi gerçekten.
<laughs>
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bu arada gerçekten tebrikler.
Evet.
Teşekkür
Yani bir adım önde olmanız bu yarışmayı kazandırdı.
Teşekkür ederiz.
Hep bir tık geriden geldik maalesef.
Hı.
Yani neyse.
Olsun.
Olsun. Zevkliydi sizinle
Arkadaşlar çok güzel
Aynen, gayet
yarışmakta.
yarıştınız. Evet.
Evet,
eğlenceliydi, çok
Ben de çok
eğlenceliydi.
keyifliydi.
eğlendim.
Tebrik ederiz. Aynen, gayet güzeldi.
Bence hep beraber eğlendik ya.
Evet evet, aynen gayet güzeldi.
Bence de.
Evet. Çok teşekkür.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
<laughs>
Ayağınıza sağlık.
Başarılar bu arada. Bol kazançlarınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkürler.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Bunları
<laughs>
Dükkanı kapatacağız. Bakacağız efendim.
veriyoruz galiba.
Aynen.
Ben götürseydim.
Lütfen efendim. <laughs> Bizi
<laughs> Şöyle tek tek.
Tek tek alalım.
uğurlamadan önce bana değil de evet, rakiplerinize
Karşı taraf. Tamam, buyur.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Şans getirsin
iletiyorsunuz efendim.
<laughs> Şans
size.
<laughs>
getirsin, evet.
Tekrardan çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Memnun olduk efendim.
Harikaydı efendim.
Memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.